I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you.
Dünyadaki, gurbetteki, Türkiye'deki tüm değerli dostlarım, kıymetli dostlarım merhaba. Dünden bugününüz daha güzel, daha kıymetli, daha değerli olsun. Bugün ben sizlere kış içeceği sahlep biz severek tüketiyoruz. Onu size göstermek istiyorum. Mutlaka bilenleriniz vardır. Ben de kendi bilgilerimi size aktarmak istiyorum. İnşallah hep birlikte içmek kısmet olsun. Sizlere de bana da kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah göstereyim ben. Evet. Burada damla sakızı 20 milyar olmuş bunda kilosu. Altın gibi değerli, kıymetli. Az bir parça burayı böyle koydum. Böyle azıcık toz şekerle bunu dövüyorum. Çok güzel tat veriyor. Aman aman. Kıymetli. Sakın kaçmayın.
Yağmur
Yağmur yağıyor. Evet evet. Oy, bereketli olsun.
Yağsın, barajlarımız boşaldı iyice. Daha çok yağsın.
İnşallah. Şimdi ben az bir şey yapacağım. Çok iki kişi içeceğimiz için. 2 tatlı kaşığı toz şeker. Buraya bir tatlı kaşığı koydum ama bu bir tatlı kaşığı çok gelir. Yarısını böyle aktarayım ben buraya. Sahlep, hakiki sahlep. Baharatçıdan aldık. Bu da bayağı pahalı. Yazın dondurmayı almıştım ama. Şöyle bir çay kaşığı da onu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu şekilde böyle karıştırıyorum. Damla sakızını koymadım. Biraz sonra Bismillah. Bunları kaldırayım. Bu sahlebimizi de kaldıralım. Şimdi bu şekilde kaynatalım. Ama ağzı da açık kalmasın da. Kışın sıcak içeceği ne boğazın ağrır ne karnın ağrır. Tarçınımız var burada. Burada şimdi bunu da dökeriz. Ceylan gözü olana kadar kaynasın bakalım. Yazın dondurma, kışın sahlep, boza. Bizim evden eksik olmayan. Burada da makinede <laughs> kaç sene önce aldım onu da. Bulgaristan maceralarından. Cevizimiz var. Ceviz ağacımız yok ama pazardakiler sağ olsunlar. Bunu da kaldıralım. Kalabalık yapmasın. Mutfağımız daraşmalık. Bu da işe yaramıyor herhalde. Bunu da şöyle kaldıralım. Roket balkonu. Ceylan gözü olana kadar kaynatıyoruz. <laughs> Bu demirden Migros'tan almıştım yıllar önce. Baktım çok pahalı geçen gün. Gene dandik mandik <laughs> tarihi eser kullanıyorum. Damla sakızını toz şekerle bu şekilde döversek daha bir lezzetli oluyor.
Şeyde kazan dibinde ben kurabiyeleri de koyarım. Severim damla sakızını. Hem mideye de çok faydası olduğu söyleniyor. Kaynadı bile. Bir kırıntısı bile ne kadar pahalı. Baktım şey baharatçı altın tartma. Dedim ne yapıyorsunuz? Abla dedi şey altın gibi değerli 20 milyar kilosu.
Altından pahalı vallahi.
Vallahi şaşırdım kaldım. Heh, kaynadı bu. Zaten süt de kaynanmıştı. Damla sakızını da bu şekilde ekliyorum. Sahlepimize. Aman aman. Aman aman azı bile çok kıymetli. Gene girdim. Gerek yok. Fincanlarımız da çeyizimden. En az genç kızken dışarıya dantel örüyordum. Paramla Şarköy'de pazardan almıştım. Çok kıymetli benim için, çok değerli. Yani antika değerinde bir şey. Fincan. Şöyle, oh damla sakızına güzel koktu. 40 seneye geçik tabi. 35 sene oldu ben evleneli. Şunu yok, daha sonra makineye şu şekilde koyayım da. Hiç boğaz ağrısı, karın ağrısı, baş ağrısı gerçekten çok kıymetli. Şimdi dostlarım, olmazsa olması zaten sahlepin tarçın.
Tarçın, damla sakızı, tam vitamin deposu, nişasta, süt, toz şeker. Ben biraz da böyle zengin işi olsun. Kendimiz fakiriz ama gönlümüz zengin. Ceviz şöyle serpiyorum. İnşallah faydam olmuştur. İçeriye de götürebiliriz bunu. Gökhan'cığım. Böyle bu şekilde. Gel istersen. Sabah kahvesi içtik şimdi. Afiyetle içelim inşallah. Şöyle kısa videoda yaparsın istersen. Evet kıymetli dostlarım. Sahlepimizi yaptık. Hazırladık mutfakta birlikte. İnşallah ağız tadıyla, mutlulukla, sağlıkla, neşeyle tüketmek nasip olsun. İnşallah sizler de yaparsınız, içersiniz. Şifa olur. Rabbim ağız tadıyla, mutlulukla için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dost kalın. Mutlulukla kalın, sağlıklı kalın inşallah. Hoşça kalın.